Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis'te oyun oynamaya çalışacağız. Bakalım 5v5 Knockout'ta oynayabilecek miyiz? Hemen bunu test etmeye geçiyoruz. Evet, yine bizim evde birileri sinirlendi. Sesi geliyorsa çok özür dilerim. Gerçekten. Bir video çekelim dedik. Bizimkilerin galiba sinirli bir saate denk geldik. Evet arkadaşlar, güneş de girdi oyuna benim duyduklarım. Burada biri vardı, evet. Biri vardı. B varmış da B bize tek atar abi. Acaba şu pelerin şu yukarıdaki 1-4 olduğunda ne kadar olacak acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum da abi tek attı düz bana. Sabahtan beri saldıramıyorum. Dur Carl gelsene lan. Gel lan gel. Uy, iki vurdum öldü. Vurma, çok vurdu ya. Aşırı vuruyor gerçi. Selamun aleyküm kardeş. Uy, 4000 iyileşti. Adam bakın abi ne kadar güçlü. Nefes et. Tamam. Gel buraya. Şak. Kovalayacağım onu. Oo, büyük oldum. Kazandık ki. Çok basit kazandık bu turu. Miniciyiz şu an. Bebeşe belki. Selamun aleyküm, birileri yok mu kardeşim, bir döveyim. Aa. Bunların attığınız. Döv lan. Döv lan, döversin Poco, alırsın. Adamsın Poco, adamsın. Adam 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 adam. Bu arada galiba güneş.
Ne unutuyor?
Ne?
Neden adını 1500 defa soruyor ki?
Geberdi. Jackie ve Frank kaldı. Frank'in aşırı canı. Dövün lan, döversiniz siz. Güçlüsünüz. Vur. Geberdi Allah be. 50.000 canlı Frank mi? Tek attı. Oha, tek atıyor arkadaş.
Tabi bu bir şeye dönüşüyor ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bizim bu Frank bir şeye dönüşüyor ya. Tövbe estağfurullah. Gel gel. Don tek atar bak. Tek atar. Tek at. Uy tek atıyor. Tek attı. Ağzına sıçtı. Tek attı. Ağzına sıçamadı bu sefer. Frank'in full hasar fullük olduğunda hasarını gördünüz değil mi? 9000 vuruyor. 9000 vuruyor Frank. Kaç tabii ki de. Pıt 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 pıt. O bizi saydırırken. Selamünaleyküm. Fıtı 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 dönelim. Bakın şimdi. Selamünaleyküm. Kaç. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kaç. Oha! Oyunu bug'a mı soktunuz oğlum? Ne yaptınız? Hop vuramadı. Uy çok çok, ay ne oldu ya? Mal gibi oynuyorlar. Bak bak. Colette raşlama, Colette raşlama raşlama. Al işte raşladın sonra nasıl geberiyorsun gördün mü? Bu mal bu ya. Ah! Kaybettik oyunu. Evet bu yüklenince ben geliyorum. Arkadaşlar durduramadım. Ringo Rohtu, Ringo Rohtu. İşte hesaplaşma oynuyor. Kendi istediğimde. Mortis'te hiç kostümüm yok. Sadece pört şapkalı Mortis beleş veriliyor. Onu giydim. Ringo Rohtu. Görüşürüz Ringo Rohtu. Ben bu Ringo Rohtu'ya şeye kasıyordum ya.
Çok iyi maç yaptım. Arkadaşlar yeni video atıyorum ha.
Sen onu kendi takipçilerine söyle.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra Supercell Creator'a gireceğim. Yani Supercell birden bir içerik üreticisi olacağım. Çifte beladan ilk maçımızı yapalım. Çift hesaplaşma. Ben çift hesaplaşmadan daha çok hoşlanıyorum. Öldüğünüzde arkadaşınız sayesinde yeniden doğabiliyorsunuz. O benim çok hoşuma gidiyor. Aha. Ezikler çıkmış. Ringoroktu. Ezikler çıkmış. Ringoroktu. Evet Mut, ezikler çıkmış. Böyle dan dan kaç. Os. Oro. Aha. Blokladım ki, blokladım ki mal mal, blokladım ki mal mal. Hop, görüşürüz. <laughs> Ne yapıyorsun? Kaç. Kaç. Uy, altı yüküm var. Vurma. Vuruyor, vurma. Pıtı pıtı pıtı. Ben bunun kafasına atladım direkt. Ama geberdim ya. Çok vuruyor, çok. Çok vuruyor, çok. Ya az vuruyordur ya. Bak ultisini atmıyor çünkü ultisi daha güçlü olduğu için. Şakallık yapma yoksa döverler kafana. 2000 mi? Yuh. Çok iyiydi. Ender destansı oldu. Gizemli olmadı ya. Epik oldu yalnızca arkadaşlar. Videoyu aşırı uzun yapamıyorum ya. Bizimkiler yine çıldırıyor, delirdi.
Telefon buraya getirsene. Asıl sensin o. İnternet çekmiyor.
Ne.
Arıyorum bak. Arıyorum bak, çalıyor bak.
Ne. Arkadaşlar sonraki bölümde bu suyu kasarız. Mortis kasamadık arkadaşlar. Ben Mortis'i video dışında kasacağım. Görüşürüz, bay bay.